Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. 29 günde TYT Kimya kampımızın ikinci gününün ikinci videosundayız ve bu dersimizde kimyanın sembolik dili konusunu işleyeceğiz ve element ve bileşikler, özellikleri, sembolleri, formülleri bunları görmüş olacağız diyelim ve dersimize geçelim. Kimyanın sembolik dili, burada element ve bileşikleri inceleyeceğiz ancak buna geçmeden önce kimyanın tanımını yapıp tekrardan ve bir alt sınıflandırmasını yapmakta fayda var. Burayı şöyle kapatalım beyaz bir şekilde. En baştan başlayalım. Dersimizin adı neydi? Kimya. Peki kimya nedir? Madde ve maddeler arası etkileşimleri inceleyen bilim dalı. Yani maddeyi inceleyen bilim dalı. Kimya maddeyi inceler. Peki madde nedir? Madde, kütlesi ve hacmi olan her şey kabaca madde diyebiliriz. Kütlesi ve hacmi olan her şey kabaca maddedir. Kütlesi ve hacmi olan her şeyi yani maddeleri ikiye ayırıyoruz. Birincisi saf maddeler. Saf maddeler. İkincisi de saf olmayan maddeler. Yani maddeleri saf ve saf olmayan şeklinde ikiye ayırıyoruz. Saf olmayan maddeler. Peki saf maddeler nelerdir? İşte saf maddelere biz saf madde demek aynı tür taneciği içeren demektir. Hep aynı tür taneciği içeriyorsa o madde saf maddedir. Saf maddeler de element, element ve bileşiklerdir ki şu an bunu inceleyeceğiz. Bileşikler. Peki saf olmayan maddeler nedir? Saf olmayan maddeler ise saf maddelerin aralarında tepkime olmadan bir araya gelmesidir ki biz buna karışım diyoruz. Karışımlar ki karışımlar konumuzda var TYT konularımız içerisinde. Karışımları da kendi içerisinde homojen karışımlar ve heterojen karışımlar olmak üzere alt iki sınıfa ayırıyoruz. Daha sonra heterojeni de sınıflandırıyoruz. Bu daha sonraki konularımız. Tekrar edecek olursak bu tabloyu. Kimya dersi madde ve maddeler arası etkileşimleri inceliyor. Madde demek kabaca kütlesi ve hacmi olan her şey maddedir diyebiliriz. Madde de saf ve saf olmayan şeklinde ikiye ayrılıyor. Saf maddeler aynı tür tanecikleri içeren, bakın tanecik diyorum, atom demiyorum. Aynı tür tanecikleri içeren maddeler saf maddelerdir. Saf olmayan maddeler ise saf maddelerin aralarında tepkime olmadan bir araya gelmesidir ki onlara karışımlar diyoruz. Peki saf maddeler olan element ve bileşikler nedir? Birazdan detaylarına ineceğiz. Kabaca şöyle bahsedeyim. Element demek aynı atomları içeren demek. Aynı atomlar.
Bileşik demek en az iki tane farklı atom içeren demek. İkiden fazla da olabilir ama en az iki farklı diyelim. En az iki farklı atom. Örneğin element aynı atomları içeren, örneğin sadece helyum atomlarını içeren helyum elementi. İşte neon atomlarını içeren neon elementi. Sadece azot atomlarını içeren işte azot molekülü. İki tane azot atomu içeren bir molekül. Ve bu bir elementtir. Çünkü sadece azot atomlarını içeriyor. Aynı atomları içeriyor. Örneğin iki tane oksijenden iki tane oksijen aynı oksijen atomunu içeren O2 bir elementtir. Örneğin 4 tane fosfor içeren P4 sadece fosfor atomları içeriyor bir elementtir. Bileşik ise en az iki tane farklı atom içerecek. Örneğin su bir bileşiktir. Hidrojen ve oksijenden oluşuyor. Bakın hidrojen ve oksijen farklı. Örneğin NH3 bir bileşiktir. Azot ve hidrojenden oluşuyor. 2'den fazla da olabilir. Örneğin sodyum karbonat Na2CO3 sodyum, karbon ve oksijenden oluşuyor gibi bu örnekleri arttırabiliriz. Aynı tür tanecik demiştim. Bakın sadece helyum tanecikleri, helyum atomları, neon atomları, N2 molekülleri, O2 molekülleri, P4 bunlar taneciktir. H2O tanecikleri, NH3 tanecikleri, Na2CO3 tanecikleri bunlar da taneciklerdir. Yani bunların hepsi tanecik ama aynı tür atomlar içeriyorsa bu element, farklı tür atomlar içeriyorsa bu bileşiktir. Karışımlarda mesela homojen karışım, tuz bir saf maddedir. Örneğin şuraya yazalım bileşiklerin içerisine. Sodyum klorür, sofra tuzu saf bir maddedir. Su da saf bir maddedir, buraya yazdık. Tuzla suyu karıştırırsak bu bir karışımdır. Çünkü tuzla su bir araya geldiği zaman bir tepkime gerçekleşmiyor, bir karışım oluşuyor ve homojen bir karışım gibi. Tuzlu su bir karışımdır. Saf olmayan maddedir diyebiliriz. Bunu sonraki konularımızda inceleyeceğiz. Şu an bu kısmı saf maddeler kısmını inceleyeceğiz. Peki detaylarına inelim. Elementler ve bileşikler karşılaştırmalı olarak özelliklerini inceleyelim. Öncelikle ikisi de biraz önce yaptığımız sınıflandırma üzerinden de saf maddelerdir. Element de saf maddedir. Elementler saf maddelerdir. Bileşikler de saf maddelerdir. Peki element nedir? Burada tanım çok önemli. Aynı proton sayısına sahip. Sonraki derslerimizde proton nedir, nötron nedir buna geleceğiz. Aynı proton sayısına sahip aynı tür. Aynı tür. Bu aynı cins de diyebiliriz. Cins olarak da geçer. Aynı tür veya aynı cins atomlar topluluğuna. Yani sadece aynı tür olacak. Farklı bir tür atomla bir araya gelmişse bu element değildir. Elementte tek bir tür vardır ve hep aynı tür vardır. Örneğin helyum bir elementtir. Argon bir elementtir. N2 bir elementtir. Neden? Sadece azot atomlarını içeriyor. İki tane azot atomu bir araya gelerek N2 gazını oluşturmuş. Bu bir elementtir. Sadece oksijen atomlarından oluşan O2, oksijen bir elementtir. Klor bir elementtir. Yine oksijen atomlarından oluşmuş ozon bir elementtir. Kükürt. Aynı tür atomlar topluluğuna element diyoruz.
En az iki farklı atom bir araya gelmişse, en az iki farklı atom bir araya gelmişse buna da bileşik diyoruz. En az iki farklı tür veya cins atomun bir araya gelmesiyle oluşan saf maddelere de bileşik diyoruz. Hidrojen ve oksijen bir araya gelmiş. İki hidrojen bir oksijenden H2O oluşmuş. Bu bileşiktir. Hidrojen ile klor, bakın farklı tür atomlar bir araya gelmiş. HCl'yi oluşturmuş. Bu bileşiktir. Hidrojen, kükürt ve oksijen. İşte iki tane hidrojen, bir kükürt, dört tane oksijenden oluşan bu madde bir bileşiktir. Sülfürik asit. Kalsiyum, karbon ve 3 tane oksijenden oluşan kalsiyum karbonat bir bileşiktir. Farklı türler varsa en az 2 tane, 3, 4, 5 farklı tür de olabilir. Sınırı yok. Farklı türler bir araya gelmişse bu bileşiktir. Peki element ve bileşikler saf maddelerde. İkisi de homojendirler. Burada turuncuyla yazılan ortak özellik ikisinde de aynı. İkisi de hal değişimleri hariç homojendir. Çünkü hal değişiminde heterojen görünümlü olabilirler. Örneğin katı haldedir. Sıvıya geçerken, hal değiştirirken hem katı hali hem sıvı hali bir arada heterojen bir görünüm oluşturur. Hal değişimleri hariç bakıldığında tek bir madde gibi, yani homojen görünüme sahiptir. Hem element hem bileşik. Belirli ayırt edici özellikleri vardır. Erime noktası, kaynama noktası gibi her ikisinin de. Örneğin su deniz seviyesinde 0 derecede donar. Bu suya ait bir özelliktir. 100 derecede kaynar. Örneğin helyum eksi 270 derecede işte donar gibi, rastgele söylüyorum. İşte oksijen eksi 80 derecede donar gibi. O element ve bileşiğe ait ayırt edici olarak erime noktası, kaynama noktası gibi özellikleri vardır. Bunlar belirlidir. Belirli sıcaklık ve basınç koşullarında hep aynıdır ve o maddeye özgüdür. Fiziksel ve kimyasal yöntemlerle elementler ayrıştırılamaz. Fiziksel yöntemlerden burada kastımız işte eleme, süzme, buharlaştırma, damıtma gibi basit fiziksel tekniklerle, basit laboratuvar teknikleriyle elementleri ayrıştıramayız. Bileşikleri de ayrıştıramayız. Bileşikler de fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamaz. Gidip suyu eleyerek, süzerek, damıtarak bileşenlerini ayrıştıramayız. Elementler kimyasal yöntemlerle de ayrıştırılamaz. Gidip de helyumu kimyasal bir yöntemle ayrıştıramayız. Gidip de azotu ayrıştıramayız. Şöyle tabii azotu, azot molekülünü, azot atomlarını ayrıştırabiliriz ancak o da zaten azottan ibaret. N2 sadece azot atomlarını içeriyordu. Ayrıştırırsak yine azot atomlarını içeriyor. Yani aynı türü içermeye devam ediyor. O yüzden elementler fiziksel ve kimyasal yöntemlerle ayrıştırılamazlar. Bileşikler ise kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilirler. Burada kimyasal yöntem olarak elektrolizden bahsediyoruz.
Nasıl ayrıştırılabiliyor peki? Örneğin suyu bileşenlerine ayrıştıracağız. Suyu elektroliz ediyoruz. Elektrik enerjisiyle parçalıyoruz ve suyu parçaladığımız zaman hidrojen elementi ve oksijen elementini elde ediyoruz. Şunu da yazayım 1/2. Yani kendisini oluşturan elementlere parçalayabiliyoruz. Sudan hidrojen ve oksijen elementlerine ulaşıyoruz. Elementler fiziksel ve kimyasal yöntemlerle ayrıştırılamazlar. Bileşikler ise kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilir, fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamazlar. Elementleri temel olarak metal, ametal, yarı metal ve soygaz olarak sınıflandırabiliriz. Bu ikinci ünitemizde detaylı olarak metaller, ametaller, yarı metaller, soygazları inceleyeceğiz. Özelliklerini inceleyeceğiz. Hangi elementler bu sınıflarda yer alıyor? Bunları inceleyeceğiz. Elementler sembollerle gösterilir. Eski zamanlarda bu arada farklı farklı işaretlerle gösteriliyordu. Berzelius'un önerisiyle birlikte elementler Latince isimlerine göre sembolize edilmiştir. Biraz sonra zaten o sembolleri göreceğiz. Örneğin hidrojen H harfiyle gösterilir. H ile sembolize edilir. Helyum H, büyük H, küçük E ile sembolize edilir. Örneğin sodyum büyük N, küçük A, Na ile sembolize edilir gibi. Bunlara sembol diyoruz. Bu harflerle gösterilmesine sembol diyoruz ve elementler bu sembollerle gösteriliyor. Ancak bileşikler sembollerle gösterilmez. Örneğin suyun kendisine ait bir sembolü yoktur. Örneğin su gidip de S diye bir sembolle gösterilmiyor. Su hangi elementlerden oluşuyorsa ve o elementler hangi oranda bir araya gelmişse o şekilde gösteriliyor. Yani formüllerle gösteriliyor. Buna formül diyoruz. Örneğin iki hidrojen bir oksijenin yan yana gelmesiyle oluşan H2O suyun formülüdür. Bu sembol değildir. Örneğin azotun sembolü olan N ile hidrojenin sembolü olan H'ı 3 tane bir araya getirdim. NH3, bu artık bir formül oldu. Bileşikler formüllerle gösterilir. Ve bileşiği oluşturan elementler arasında belirli bir oran vardır. Buna sabit oran diyoruz. Bu da ilerleyen konularımızda var. Yani buradaki birçok başlık ilerleyen konularımızda detaylı olarak inceleyeceğiz. Örneğin hal değişim grafikleri yine ilerleyen konularımızda var gibi. Dolayısıyla bu da suyu oluşturan hidrojen ve oksijen arasında belirli bir oran var. Rastgele oranlarda birleşmiyor. Bileşiklerde rastgele oranlar yoktur. Ama mesela karışımlarda rastgele oranlar vardır. Mesela tuzlu su. Tuzla suyun bir oranı yok ki. 10 gram tuzla 100 gram suyu da bir araya getirsem tuzlu su. 20 gram tuzla 300 gram suyu da bir araya getirsem tuzlu su. Ama H2O'da öyle değil. Burada hidrojen ve oksijenin kütlece birleşme oranı sabittir ve değişmez. Sadece o oranda birleşebilir. Peki günümüzde 118 tane element vardır bilinen bulunmuş. Bunun 92 tanesi doğaldır. Geri kalanı ki 18, 8 daha 26 tanesi de yapay olarak laboratuvarda üretilmiş olan elementlerdir. Elementler doğada nasıl bulunuyorlar? Bu doğal olan elementler doğada nasıl bulunur? Öncelikle atomik olarak bulunan elementler var. Monoatomik, yani tek atomlu.
Soy gazlar özellikle burada tek atomdur. Bazı metaller de tek atomlu olarak bulunur. Helyum, neon, argon gibi elementler atomik ya da monoatomik elementlerdir. Bir de iki atomlu olarak bulunanlar var. Latince 2D'dir. Diatomik elementler. Bunlar moleküler yapıdadır. Molekül kavramını da ilerleyen derslerimizde detaylı olarak göreceğiz. 2 atomlu H2 mesela diatomiktir. N2 diatomik, O2 diatomik, Cl2 diatomik gibi. Bir de poliatomik vardır. Bu arada diatomik de poliatomiktir. Yani birden çok olan artık poli. Yani di farklı, poli farklı değil aslında. Ama poli genellikle 2'den daha fazla olanlar için ifade ediliyor ama H2 de mesela poliatomik. Birden fazla çünkü. Poliatomik mesela 3 atomlu olan O3, 4 atomlu olan P4, işte 8 atomlu olan kükürt, 8 tane kükürtün birleşmesiyle oluşan S8 poliatomik bir elementtir. Birçok element de bileşikleri içerisinde bulunuyor. Mesela sodyum doğada atomik veya işte diatomik, poliatomik olarak bulunmuyor. Sodyum klorür bileşiğinin içerisinde var. Mesela magnezyum karbonatın içerisinde magnezyum var. Kalsiyum klorürün içerisinde kalsiyum var gibi. Bileşikler kendisini oluşturan elementlerin özelliğini göstermez. Örneğin su buharı H2O neyden oluşuyor? Hidrojen gazı ve oksijen gazından oluşuyor. Hidrojenin birçok özelliği var. Bir özelliği yanıcı olması. Hidrojen yanıcı bir madde. Oksijen yakıcı bir madde. Bu elementlerin yanıcı ve yakıcı özellikleri var. Peki bu elementlerden oluşmuş olan su yanıcı mı? Değil. Su yanıcı bir madde değil. Yanmaz. Peki su yakıcı bir madde mi? Hayır değil. Yakıcı da değil. Yani kendisini oluşturan elementlerin özelliklerini göstermiyor. Bir örnek daha. Örneğin sodyum. Suya atılınca patlayan bir metaldir sodyum katısı. Klor zehirli bir gazdır. Kloru fazla miktarda solursak ölürüz örneğin. Zehirli bir gazdır. Sodyum ve klorun birleşmesiyle oluşan sofra tuzu sodyum klorür ise zararsız bir maddedir ve her gün yemeklerde kullanıyoruz. Tabii fazlası zararlı olabilir ama sodyum klorür ne suya atılınca patlayan bir madde ne de zehirli bir madde. Her gün yemeklerde kullandığımız, onsuz yemek yiyemediğimiz bir madde. Yani bileşikler kendisini oluşturan elementlerin özelliklerini göstermiyorlar. Element ve bileşiklerin karşılaştırmalı olarak özelliklerini bu şekilde ifade edebiliriz. Devam edelim. Buradan sonrası bu sayfayla birlikte birazdan da fazla ezber içeriyor. Şu an göstereceklerimi doğrudan ezbere bilmemiz gerekiyor. Bununla ilgili ezber çalışmaları yapmamız gerekiyor. Çünkü burada tam olarak bir mantık yok. Mantığını da anlatacağım ama sonuç olarak ezberlememiz gerekiyor. Burada direkt olarak belki ezberlemesek bile zamanla diğer ünitelerde de kullandığımız için adım adım zihnimizde yer edecektir. Burada direkt olarak ilk 20'yi yazıp karşısındaki elementi yazmak, elementin sembolünü yazmak şeklinde ezbere bilmemize gerek yok. Şunu bilmemiz gerekiyor. Silisyumun karşısına işte Si yazdığı zaman bu doğru mu yanlış mı? İşte sodyumun karşısına Na yazdığı zaman bu doğru mu yanlış mı? Bu eşleştirmeyi yapabilmemiz gerekiyor. Biraz da göz aşinalığıyla ezberlemek burada yeterli olacaktır. Peki İlk 20 elementin ismi sembol eşleştirmesini yapabilmemiz gerekiyor. Peki bu semboller neye göre verildi? Önce biraz bunu konuşalım, sonra ezber kısmını konuşacağız. Elementler çok önceki zamanlarda işte çeşitli simgelerle gösteriliyordu. İşte güneşe benzetilen var, farklı gezegenlere benzetilen var. Ancak bu işlemlerde zorluk yaratıyor. Berzelius'un önerisiyle birlikte elementlerin isimlerine göre ilk harflerinden hareketle semboller vermek. Burada tabii orijinal isimleri. Orijinal isimleri de elementlerin daha çok Latincedir ve günümüzde de bazı elementler İngilizcedir. Biz şimdi burada Latince isimlerini size ezberletmek gibi bir çalışmamız olmadığı için, Latince isimleri müfredatta yer almadığı için işte Latince ismi bu, buradan geliyor demiyoruz. Şimdi bazı isimler, bazı semboller Türkçe'ye de aynı geçtiği için direkt olarak eşleşebiliyor. Mesela hidrojenin sembolü büyük H'dir. Bunda herhangi bir sorun yok. Helyumun sembolü ise büyük H, E'dir. Bakın bir elementin sembolü ya tek harftir ya iki harftir. Üç harf olamaz. Ya tek harflidir ya iki harflidir. Eğer tek harfli ise o tek harf mutlaka büyük yazılır. Eğer iki harfli ise ilk harfi büyük, ikinci harfi küçük yazılır. Gidip de iki harfi de büyük yazamayız. Bir tane ise sadece büyük, iki tane ise birincisi büyük, ikincisi de küçük. Ve bir elementin sembolü başka bir elementin sembolüyle aynı olamaz. Yani hidrojene büyük H dedikten sonra artık gidip helyuma da büyük H diyelim diyemiyoruz. Çünkü zaten mantıklı değil, karışırdı. Her elementin sembolü farklı olacak. Hidrojene H denmiş, helyuma ise He. Bunda bir sorun yok. Çünkü hidrojen zaten orijinal isminden Türkçe'ye benzer bir şekilde geçmiş. Helyum işte helyum, o da orijinal bir şekilde geçmiş. Lityum Li, iki harfli, birinci harf büyük L, ikincisi I. Berilyum Be, şu ana kadar bir sorun yok. Harfleriyle eşleştirebiliriz. Bor sadece büyük B. Karbon ise bakın K ile başlıyor ancak karbon orijinalinde C ile başladığı için, bu şekilde yazıldığı için sembolü büyük C'dir ki zaten organik kimya alt disiplininde de görmüştük. Karbon büyük C ile gösteriliyor. Azot ise İngilizce ismi nitrojenden kaynaklı büyük N. Bu arada biz İngilizce, Latince isimlerini bilmemize gerek yok. İngilizce, Latince isimleriyle müfredat çerçevesinde işimiz yok. Meraklıysanız araştırabilirsiniz. Biz sadece Türkçe isimlerini elementlerin ve evrensel olarak kullanılan dünyanın neresine gidersek gidelim aynı olan sembolleri eşleştirmesini bilmemiz gerekiyor. Oksijen O, bunda da herhangi bir sorun yok. Flor büyük F, bunlar tek harfli. Neon N, E. Bakın burada eşleştirmeleri yapalım. Hidrojen H, bir sorun yok. Helyum He, lityum Li, berilyum Be, bor büyük B, oksijen O, flor F, neon Ne. Burada ilk harfiyle eşleşmeyen karbon ve azot var. O zaman karbon ve azota dikkat edelim. Karbon büyük C, azot büyük N.
Sodyum, bakın biz Türkçe'ye göre bir sembol vermek istesek S veya SO gibi bir sembol verirdik. Ancak sodyumun orijinal Latince ismi natriumdur. Natrium. Mesela bunu da yine bilmemize gerek yok. Sadece örnek olarak gösteriyorum. Natrium ilk iki harfi ne? Na. O yüzden sodyumun sembolü Na'dır. Sodyum Na. Bu da özellikle dikkat etmemiz gereken bir element sembolü. Magnezyum Mg. Bu yine şöyle Mg'den çıkabilir. Alüminyum Al. Silisyum Si. Fosfor P. Çünkü bunun da orijinal ismi P ile başlayan biraz da telaffuzda zor olacak şekilde bir isim var. Fosfor. Kükürt de daha çok sülfür olarak ifade edildiği için kükürdün sembolü S'dir. Yine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü S ile başlayan birçok element ismi var ama S kükürtün sembolü. Klor Cl. Klorun da yine orijinal ismi işte kloro gibi bir ismi var. O yüzden Cl ile başlıyor. Klora da dikkat etmemiz gerekiyor. Argon Ar. Potasyum da K, o da katrium gibi bir ismi var. Oradan K geliyor. Kalsiyum da Ca. Bu özellikle kutucuğa aldığım direkt ilk harfleriyle eşleştiremiyoruz. Bakın burada Mg'yi eşleştirebiliriz. Alüminyum Al, silisyum Si, argon da Ar. Burada tabii ben bir kere bunu yazdım. Bunu yazmış olmam sizin ezberlemiş olduğunuz anlamına gelmiyor. Siz burada işte silip karşısına yazmaya çalışabilirsiniz. Ya da birkaç kere yazma etkinliği yapabilirsiniz. Birkaç kere yapın. Tam olarak belki ezberiniz oturmamış olabilir ama konular ilerledikçe, soru çözdükçe bu elementlerin sembolleri göz aşinalığıyla da birlikte oturacaktır diye düşünüyorum. Bir de bu ilk 20 elementti. Günlük hayatta sık kullanılan, yaygın kullanılan elementler ve sembolleri. Bunun artık Latince ismine falan girmeyeceğim. Direkt olarak karşısına yazacağım. Bu birazcık ezber içeriyor dediğim gibi. Krom Cr, mangan Mn, demir Fe, Fe, kobalt Co, nikel Ni, bakır Cu, çinko Zn, brom Br, gümüş Ag, kalay Sn, iyot I, tek harfli I, baryum Ba, platin PT, altın AU, civa Hg, kurşun Pb. Özellikle bu günlük hayatta sık kullanılıyor ama günlük hayatta bu sembollerine aşina değiliz. Özellikle burada mutlaka tekrar çalışması yapın. Bir kere daha ben söylüyorum. Krom Cr, mangan Mn, demir Fe, kobalt Co, nikel Ni, bakır Cu, çinko Zn, brom Br, gümüş Ag, kalay Sn, iyot I, baryum Ba, platin PT, altın AU, civa Hg, kurşun da Pb'dir. Devam edelim.
Bir de sık kullanılan, yine yaygın kullanılan bazı bileşiklerin yaygın adları. Bileşiklerin isimleri var. Birincisi yaygın isim, halk arasında kullanılan isim. Bu isimler örneğin bulunduğu yerdeki işte bir tapınağın isminden geliyor, bir şehrin isminden geliyor ya da bulan kişi bir isim vermiş, öyle kalmış. Bir de sistematik adları var, kurallara bağlı adları. Bunları ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Dolayısıyla yaygın adlar bulunduğu yere göre verildiği için bir mantığı yok. Dolayısıyla bu da ezber içeriyor. Bu da mutlaka tekrar çalışması içeriyor. Bu arada buralardan soru da karşımıza geliyor. O yüzden önemli. Diğer konularda da özellikle elementlerin sembollerini çok sık kullanıyoruz. O yüzden de bilmemiz gerekiyor. Peki bazı bileşiklerin yaygın adları doğrudan yazıyorum. H2O zaten hepimiz biliyoruz. Bunun yaygın ismi sudur. HCl'nin yaygın ismi tuz ruhudur. Tuz ruhu. H2SO4'ün ismi zaç yağıdır. Zaç yağı. HNO3'ün ismi kezzaptır. CH3COOH'ın ismi sirke asidi. Sirke asidi veya parantez içerisinde sirke ruhu olarak da ifade edilir. NaHCO3 yemek sodası. Yemek sodası. NaCl sofra tuzu. Sofra tuzu veya yemek tuzu. Yemek tuzu. Bu arada mesela çok gereği yok ama mesela tuz ruhu, sofra tuzu HCl ve sodyum hidroksitten elde ediliyor. Yani bu tuz hidroklorik asitten elde edildiği için tuzun ruhu gibi bir mantıkla eski zamanlarda isim verilmiş. Yani hepsinin tabii mantığını bilmemize gerek yok ama HCl'ye niye tuz denilmiş ki? Tuz bile değil. Bu bir asit çünkü. Bu mantıktan kaynaklı HCl'ye tuz ruhu denmiş. Sodyum klorür de bildiğiniz yemeklerde kullandığımız tuzun ismi, tuzun formülü. Buna da o yüzden sofra tuzu ya da yemek tuzu deniliyor. Sodyum hidroksit NaOH sut kostik. Sut kostik. Sut kostik. KOH potasyum hidroksit, bu da potas kostik. NH3 amonyak. Amonyak. CaCO3, CaO ve CaOH2. Bu üçlü özellikle dikkat edelim. Üçünde de kireç ismi var. Birisi kireç taşı, biri sönmemiş, biri sönmüş kireç. CaCO3 kalsiyum karbonat. Bu kireç taşıdır. Kireç taşı. Kireç taşı yüksek sıcaklıklarda parçalandı. Parçalandığında henüz sönmemiş bir kireç elde ediliyor. Ve aynı zamanda karbondioksit gazı elde ediliyor, açığa çıkıyor. Dolayısıyla kalsiyum oksit sönmemiş kireç. Sönmemiş Kireç. Daha sonra bu sönmemiş kireç başka maddelerle etkileşerek kalsiyum hidroksite dönüşüyor ve bu artık tamamlanıyor. Sönmüş, dolayısıyla sönmüş kireç olarak, yani kirecin özü gibi bir şey açığa çıkıyor. Yani kalıyor daha doğrusu. Buna da artık sönmüş kireç demişler eski zamanlarda. Halk arasında yaygın ismi bu şekilde. Bir kere daha tekrar edelim sistematik isimleriyle birlikte. H2O su, HCl hidroklorik asit tuz ruhu, H2SO4 sülfürik asit zaç yağı, HNO3 nitrik asit kezzap, CH3COH asetik asit sirke asidi veya sirke ruhu, NaHCO3 yemek sodası. Bu arada başka bir ünitede var, bazen burada da soruluyor. Na2CO3 normalde bu ünitenin kazanımlarında yer alan bir bileşik değil. Na2CO3 de çamaşır sodasıdır. Çamaşır sodası. Bu üniteyle ilgili sorularda da karşımıza geliyor. Zaten 10. sınıf konularında var bu. Zaten bilmemiz gerekiyor TYT kapsamında. Burada da görmüş olmamızda herhangi bir sorun yok. Sodyum karbonat çamaşır sodası yaygın ismi. Sodyum bikarbonat ise yemek sodası. Aynı zamanda kabartma tozu olarak da bilinir. NaCl sofra tuzu veya yemek tuzu. Sodyum hidroksit sudkostik, potasyum hidroksit potas kostik, NH3'te amonyak, kalsiyum karbonat kireç taşı, kalsiyum oksit sönmemiş kireç, kalsiyum hidroksit ise sönmüş kireçtir. Peki bir etkinlik yapalım bununla ilgili. Bazı element ve semboller, bazı bileşik ve yaygın adları var. Sembolü CO olan kimdi? Kobalttı. Kobalt. Potasyumun sembolü ise büyük K'ydi. Kalayın sembolü Sn. Pb ise kurşunun sembolüydü. Magnezyum sembolü Mg. Ba baryumun sembolüydü. Altının sembolü Au. Peki sönmüş kireç en son burada da bulduk zaten CaOH2. Kezzabın formülü HNO3. Sudkostik NaOH. CaCO3 kireç taşı. Kireç taşı. Yemek sodası NaHCO3. Zaç yağı H2SO4. Karınca asidi, burada karınca asidini vermedik ama karınca asidi de bazen karşımıza geliyor. O yüzden bu etkinlikte yazdım. Karınca asidi ise formik asittir ve formülü HCOOH'tır. Karıncaların salgıladığı asit. Fe demir, demir, Zn çinko, Çinko. Argon sembolü Ar, neonun sembolü Ne, P fosfor, fosfor, flor büyük F, Cu da bakır olacak. Ve bununla birlikte ikinci gün dersimizin konu anlatımını bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde ikinci gün 20 tane soru var. Bu 20 sorunun çözümünü de soru çözüm videosunda yapacağız. Böylelikle bu dersimiz de bitmiş oldu. İkinci günün konu anlatım kısmını bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde soru çözüm dersinde görüşmek üzere.